Tamam. Şey aşağı inelim, benim dükkanda halledelim.
Nedir abi bu köpeğin hali böyle?
Tam net bir şey bilmiyoruz ama zehir attıklarını söylüyorlar. Zehir atılmış.
Hı hı.
Şurada bakın, orada diğer bir tane sahipli köpeğimiz daha var. O da orada ölü bir şekilde yatıyor.
Bana bakarak abi. Hı. Ki, kim atmış bunları zehirleri?
Şimdi işte bunu kesinleştireceğiz. Jandarma falan devreye girdi. Tam bir bilgimiz yok. Tam bir bilgimiz yok. Yani şudur dediğimiz vakit suçlamış oluruz.
Anladım.
Şimdi o gerekeni yapacaklar.
Buna ne yaptınız? Kurtardım derken?
Buna veterinerimiz var burada. İğne vurdu. Sarımsak yedirdik. Yumurta içirdik çiğ çiğ.
Hı hı.
Ayaklandı. Çok az bir yemesine rağmen şurada hemen ufak bir parça eti yiyor. Yer yemez kendini kaybetti hayvan.
Anladım. Şöyle şu tarafa geçsem. Bakayım şöyle.
Efendim Ömür. Aleykümselam kardeşim. Ben buradayım, kahvedeyim de biraz sıkıntılarımız var. Kahvenin arkasındayım abisi. He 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 he. Aynen aynen aynen. Bu sıkıntı yok ya. Çay kahve.
Bu se Evet.
Ayakta duramıyor bak, yürüyemiyor yani hayvan. Bobby gel.
Ne dedi veteriner?
Veteriner yapılacak dedi bir şey dedi, benim yapacağım bir şey yok. İğnesini vurdu. Biz işte koca karı masalı hesabı sarımsak yedirdik.
Hı hı.
Sarımsaklı yoğurt yedirdik. Bir de yumurta içirin dediler. Onu da içirdik hayvana, ağzını açtık. Ama oradakiler daha etlerini yerken ölmüşler. Hayvanlar olduğu yerde kaldılar şurada. İşte gözüküyor zaten, isterseniz bir bakın onlara.
Bir bakalım abi.
Plastik eldivenleri. Ne yapacağım onları? Orada onun bilmiyorum onları. Bir tanesini buradan aldılar bak, şeyi burada kustu, kusmu burada belli.
Şimdi şeyden geldiler işte,
Evet.
Hayvan böyle yapıyor.
Şover'den geldiler.
Kafasını böyle yapıyor. Oradan gelen hayvan yapıyor yalnız.
O hayvanseverlerden kaç tane hayvan aldılar buradan gelip?
Su döktük ama.
Ee, dört
Bir şey
Dört tane.
tane dört tane hayvan vardı.
Tamam, ben seni ararım sana.
Hayvan severler derken ha.
Hı hı.
İki tanesi ölü.
He?
Hayvanseverler buradan almadı abicim köpekleri.
Git
Nereden aldı?
Buradan alıp giden köpekleri gelip gidip oradan aldılar.
dönüşte uğra, tamam.
Benim bir tane köpeğim vardı. O da can çekişiyormuş orada, onu kurtarmaya çalışıyorlar şu an.
Hı hı. Anladım. Kaç yaşındaydı senin köpeğin?
Benim köpeğim en, en fazla dört yaşındaydı. Bir de fino bir köpekti, ufak. Onu hepsine vermişler burada etli zehiri.
Hı hı.
Hepsi ölmüş yani.
Kim vermiştir yani bunları?
Ya belediyenin şeyleri verdi, abi personelleri verdi. Başka kim verecek yani, öyle hani lafı evirip çevirmeye gerek yok yani.
Evet.
Anladım.
Plastik.
Ne olacak peki yani bu köpek zehirlendi?
Belediyenin personeli. Ne olacak abi, üç ay sonra bir daha zehirleyecekler. Millet şikayet ediyor.
Geçen sene de oldu zaten.
Bunlar toplamaya geliyor hesapta.
Hı hı.
Zehirleyip götürüyorlar. Şimdi de telefon geliyor. dört tane adam işinden olacak. Olsun abi. Hiç umurumda da değil yani.
İsim soyad neydi senin?
Engin Özcan.
Bu kimin köpeği?
Bu, bu, bu köpek de sahipli köpek.
Bu sahipliyiz.
Bu dişi köpeğin peşine gelmiş muhtemelen.
Bizim bunlar da dava açıldı şu an. Dava açıldı.
Tasması falan üstünde zaten.
Bak burada tasması da var.
Gereken yapacak. Yarın gelip bu köpeği otopsiye götürecekler.
Evet.
Gerekli şeyleri yapacaklar.
Abi zehirlenen köpeğin kusmu burada. Bu hayvan iğneyle falan olmadı.
Tasması da üstünde.
Bu zehirlenmiş bu. Bu bir de sahipli köpek.
Evet. Ne, cin, ne cins bu köpek?
Yani.
Golden.
Golden.
Oldu. Yapmayın. Bu herhalde yeni mi oldu bu olay?
Abi yarım bir saat, bir buçuk saat en fazla.
Şöyle açıklamasını yapayım. Karşıdan belediyenin arabası geldi buraya.
Evet.
Köpek arabası.
Bir saat önce bu köpeği seviyorduk.
Köpek arabası geldi. Onlar iki üç tane köpeği aldılar gittiler. Ondan sonra bunlar pert olmaya başladı tek tek.
Peki bir şey daha soracağım. Bu köpeklerin kimseye zararı var mıydı?
Hayır.
Ya ısırma mısırma hiçbir şekilde yoktu.
Bu köyde ısırma hiç olmadı.
Tabii köpek havlıyor sonuçta. Havlayacak yani köpek. Ama öyle ısırma mısırma kimseyi ısırmadılar.
Orada bir tane daha ölü var.
Ha şikayet gitmiştir belediyeye köpekleri toplayın diye ama toplayın diye gitmiştir.
Anladım.
Zehirleyip öldürün diye gitmemiştir.
Anladım.
Hiçbir, e, benim köpeğimi toplasın tabii, alsın götürsün sokaktaki boş köpeği. Ben giderim benim köpeğimse yarın barınaktan alır getiririm onu geri. Ama bunlar direkt zehirleyip öldürüyorlar köpekleri yani.
Siz
Bir tane daha var orada.
Bir tane daha var.
dava açacak mısınız? Şikayetçi olacak mısınız buna?
Dava evet. gerek, gerekli kişiler başvurdu bu köpeğin sahipleri. Onlar açıyorlar, biz de şahit olarak şey yapacağız.
Bir tane atmışlar çünkü oradan e, gidiyor o.
Gelemez şimdi.
O etler dediniz.
Oradan yiyen gidiyor.
Etler nerede?
Şimdi onlara son bir tane vardı, şu köpek yemiş, onu da
Abi son bir tane eti o köpek yedi.
Şu kendi gelmiş herhalde burada, öyle mi?
Bu bu ölü.
bu ölü, bu yeni ölme bu. Ben elimi sürmek istemiyorum şimdi, taze ölü yani şu sonradan öldürüp de atılma değil bu.
Yok. Abi şöyle otları azıcık şey yapar mısın? Yan taraftan şunları rahat şey göreyim abi. Pardon. Evet, tamam yeterli yeterli abi fazla.
İşte ölüsünü saklamak için.
O kendi gelmiş oraya sığınmış ölmüş o da.
Canavli ile herhalde.
Hı?
Canavli ile buraya sığındı.
Tabii canım. Ya bir tanesinin resmi var arkadaşımızda. Kameraya aldı resmi. Bir görün de insanın içi acıyor. Hayvanların nasıl can verdiğini.
Bu ne cins abi?
Ben e, köpek cinsinden anlamam ben.
Abi bu köpek, sokak köpeklerinden çıkarım. Eldivenler orada abi.
Dur. Şöyle bir şey yap.
O ilk o et değil. O, o çöpe atıldı.
Nasıl atabilirim abi bu videoyu sana?
Hani nerede?
Kimse bir evi kimse yok.
Nurettin mi abi?
Evet.
Tamam attı şunu ya. Dolunay. Dolunay.
İsim soyad?
Müyesser Şerefli.
Müyesser Hanım, sizin köpeğin cinsi nedir?
Şeyle golden kırmızı.
Golden kırmızı.
Ne oldu bu köpeğe?
Köpek beş dakika on beş dakika içinde şöyle kaçtı. Gidip de gelmesinden köpekte bir titreme, bir böyle bir şey, ağzından köpükler gelmeye başladı.
Hı hı.
Kendinden geçmeye başladı. O anda biz veterineri çağırdık. O bir iğne yaptı. Sarımsaklı yoğurttu. Biz müdahale ettik. Üç gün nefes, bir tek nefesi vardı hayvanın.
Anladım.
Şimdi bugün de işte görüyorsunuz devamı geldi.
Ben onu tutayım.
Köpekleri bütün öldürüyorlar. Ya göz göre göre bir can çekişti bu hayvan. Yemeğimizi yiyemedik. Bahçede yemek yiyordu.
Birçok köpek yine yandan aynı.
Evet, bugün bugün üç tane bugün öldü. Bugün üç tane öldü. Bu vahşetten başka hiçbir şey değil.
Ha şimdi.
Ben babasını kaybettikten sonra benim çocuğum tamamen hayvanlara sevgisini adadı. Bu çocuğumun psikolojisini ben bu hayvanlarla yendi. Hayvanların yani sevgisine, düşkünlüğüyle çocuğum iki gündür yemek yemedi. Ağzına lokma koymadı. Bugün anca hayvan düzeldiği zaman kendi kendine çocuğum
Ne, ne zaman babayı kaybettiniz?
yedi sene oldu. Yedi sene oldu.
Yedi sene oldu.
on üç yaşındaydı, tam küçüktü o zaman. Ondan sonra işte böyle hayvan bir buçuk sene falan oldu.
Ne zaman geldiniz İstanbul'dan siz buraya?
Buraya da adapte olmasın diye böyle hayvanlara şey yaptı, yöneldik, yeşilliklere yöneldik. İşte anca çocuk kendini topladı.
Hı.
Böyle bir şeyle karşılaştı bu köpek.
Bu sizin isim soyad ne?
Dilara Şerefli.
Dilara, bu köpek senin.
Hayır.
Biz köpeği, köpeğimizi salıyorduk bazen.
Tamam, kalk kalk. Hı, hı.
on beş yirmi dakika içinde geldi zaten hayvan koşa koşa. Ve koşmaya başladı. Ağzına salya akmaya başladı.
Hı.
Titremeye başladı. Biz de hemen veterineri aradık. Zehirlenmiştir dedik. Hemen sarımsaklı yoğurt falan yedirdik.
Hı.
Ondan sonra veterineri çağırdık daha kötüleşince. Hayvan, hayvan nefes alamıyordu artık.
Hı.
Sindir, e, sinir sistemine kadar gelmiş zehir.
Hı.
E, veterineri aldı götürdü hastaneye. E, tedavi ettirdik. Şimdi şimdi kendine geliyor.
Ne yaptınız, ne verdiler buna?
Bunu
E, on iki tane iğne verildi.
Hı.
E, biz de serum yaptık ayrıyetten evde.
serumla, serum
Hı.
Serumla tedavi ettik.
damar açtım serum.
Siz bu bahçeden dışarı mı bırakıyorsunuz? Buradan bahçe içinde mi?
Yok, kaçtı, kaçtı, bir an kaçtı.
Kaçtı ilk defa bugün, bugün yani. O gün hata yani.
Asla sokağa koyuver. O günlük bir dalgınlıktan yararlandık o.
Peki şikayetçi bir şey olacak mısınız?
Şuraya kadar git.
Bunları
Tabii
Tabii
kim zehirli?
olacak.
ki de ya, bu kaçıncı oldu? Bunun annesini de zehirlediler, yarım saat içinde öldü.
Hı.
Bu da oldu. O köpek sevdiğim köpek hatta yarım saat sonra öldü hayvan.
E hayvanları
Ben hayvanları çok seviyorum ve hani bu vahşeti yapanlardan gerçekten de hani davacı olmak istiyorum.
Peki hayvanları koruma yasası var.
E, bunlar onları da dinlemiyorlar ki, küçük yer diye dinlemiyorlar.
Dış her yere atıyorlar beyefendi.
Allah bilir o köpekleri alıp da öldürebili-, öldürürler yani. Ben onlara da güvenmiyorum alıp götürdüklerine.
Evet.
Şahsen bunu yapan adam onu da yapar.
Evet. Şöyle beraber bir şey çekemez ya.
Kıskanç.
Pas kalsın. Bak anneciğim, bak yavrum. Bak anneciğim.
Evet.